Merhaba hanımlar. Bugün sizlere borcamda pratik kumpir tarifi vereceğim. Öncelikle altı adet orta boy patatesi haşlayıp bir kabın içine alıyoruz ve bir çatal yardımıyla iyice eziyoruz. Üzerine iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı, rendelemiş olduğumuz beş yüz gramlık kaşar peynirimizin yarısını ekliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuz serpip iyice yoğuruyoruz. Sosumuz için iki tatlı kaşığı kadar salçamızı kabımızın içine koyuyoruz. Üzerine yarım tatlı kaşığı kadar karabiberimizi, yarım tatlı kaşığı kadar da kekiğimizi koyuyoruz ve üzerine isteğe bağlı kırmızı biberimizi ekliyoruz ve üzerine üç yemek kaşığı kadar salçamızı ekleyip sosumuzu iyice karıştırıyoruz. Önceden ıslatmış olduğumuz borcamımızın içine patatesleri alıp iyice düzlüyoruz. Düzlediğimiz patatesin üzerine sosumuzu sürüyoruz. Sosumuzu iyice sürdükten sonra üzerine birazcık kaşar peyniri gezdiriyoruz. Kaşar peynirimizin üzerine sucuklarımızı diziyoruz. Üzerine sosislerimizi gezdiriyoruz. Ve dilimlediğimiz domatesleri diziyoruz. Üzerine yeşil ve kırmızı biber olarak dildiğimiz biberlerimizi yerleştiriyoruz. Ben sadece bir tarafına yerleştiriyorum. Çünkü çocuklarımız da yiyeceği için onlar pek sevmiyorlar. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Üstü kızarana kadar pişirdikten sonra geriye kalan kaşar peynirimizi üzerine koyuyoruz. Ve kaşar peyniri eriyene kadar fırınımızın içinde bekletiyoruz. Afiyet olsun.